Arkadaşlar tuvalet kaçtı bilmiyorum ama part bir bölüm elli değil part bir mi? Ee, burada bazı gizemlere bakacağız üç bölümde. Allah, askeri yıkama tankı götürdü. Aa, bir bu kameramanı kameramanı içinde olsun. Aa, o kalkan vuruyor. Vuruyor, vuruyor. Lazer işliyor ama bizimkini işlemiyor. Abi tek yiyor. Ha, tek yiyor biz. Tek yiyor resmen. Uf, tekmeyi koydu. Aa, boş tuvalet geldi. Aa, lazer attı sana. Bak işte. Lazer attı. Uf. Uç, uçup ittirdi. Arkadan pompalı pompalı mı gelmişti? O pompalıydı. Pompalı pompalı. Patlattı, yere attı abi. Bacağı falan koptu. Yanıyor orada ve bitti. Arkadaşlar şimdi part ikiye geçtik. He, almıştı, sonra devam ediyor. O patlattı, görmüştük. Devam ediyor bölümümüz. Evet. Tuvalette kapışıyor. Alev attı. Uf, uydu çekiliyor. Uf. Evet, boksluyor. Uf. Patlama. Allah. Derken arkadan küçük bir tuvalet geldi. Abi uf, patlattı kafasını. İndirdi. Umursamadı. Parazit, parazit. Bak parazitler değişmiş ha. Oh, Titan'da attı lazerden. T V Woman ve giriyor, parazitleri halledecek. Evet. Halletti. Allah, boş bir tuvalet geldi, bir şey düştü. Evet. Atıyor. Allah, bir şey olmuş. Kaçıyor. Ve düzeldi galiba. Parazit halletmiş T V Woman. Onu kurtardı. Aga be, durun bir anladım. Hani kurtardı mesela pompalıyı. Ama hani bir bölümde onu seviyordu ya, tam mesela onu sarılacakken ışınlanmıştı. Aga be, o as o kameraman. Aga be. Parazit attı, ezdi onu. Ezdi herhalde. Aa, öldü. Aga be. Aa bak ayak var, gördünüz mü? Bir kam kameram mıydı neydi? Star mıydı? Ona bakıyor, ezdi. Üzüldü, pişman oldu. Bak kalbi yerine geldi. Eli, ele geçirmişlerken mesela ne diyeyim değişti ve okey yaptı, görev başarılı ve bitti. Şimdi buraya geçtik. Ama bunu da izleyelim. Ez aynı mı?
Aynen durum. Galiba Skin Titan bir de bizim büyük kameramız boş bir tuvalet halletmeye gidecek ha. Onun gibi olabilir. O zaman hadi görüşürüz.